Yanına alıyor. Devlet başkanlarında bu beyin göçü dediğimiz mevzu çok vardı. Hatırlayın, mesela burada göreceğiz şimdi Registan'da Ali Kuşçu meşhurdur. Astronomi bilimcisi. Adamı Fatih Sultan Mehmet'e şey geliyor. Heyet olarak geliyor. Safevi hükümdarının elçisi olarak geliyor. Fatih Sultan bir görüyor adamı. Diyor ki bu adam Safevilere yar olmaz yani. Benim bir şekilde bunu almam lazım, devşirmem lazım. Bir dahaki görüşmesine yanına Hocazade Muslihittin'i alıyor Fatih Sultan Mehmet. Yani adamı ilmen etkileyecek. Burada ilim nasıl, alimlere nasıl hürmet var İstanbul'da onu gösterecek. Hocazade Muslihittin'le bir hasbihal ediyorlar Ali Kuşçu. Adam diyor ki ben ne yapayım edip İstanbul'a gelmem gerekiyor. Elçilik vazifesini yapıyor, bırakıyor, ondan sonra İstanbul'a geliyor. Mir Arap Hazretleri de öyle. Abdullah el Yemeni. Daha sonra buraya geliyor. Burada dersler vermeye başlıyor. Bu sefer Ubeydullah Han bu kompleks içerisinde ders veren Abdullah el Yemeni Hazretlerine diyor ki sen buraya bir medrese inşa etsen, bütün masrafı benden, orada talebe